Evet, şimdi de e, yine Kütahya'nın Çavdarhisar e, ilçesinin Efendi Köprüsü tarafındayız.
Efendi Köprüsü.
Yine Mehmet Şen abimizin ektiği e, altı sıralı amiral arpamızın bulunduğu tarladayız. Şimdi e, yoğun bir şekilde telefondan bilgi almak isteyen amiral hakkında arkadaşlar oluyor, üreticiler oluyor. Yani Kıraç'taki durumunu. Şu anda bu arazi yaklaşık iki üç dönüm, üç dönüme yakın. Burada tamamıyla burası e, hiç sulanmamış bir yer, arazi. Burası hakkında Mehmet abi bize kısaca bir bilgi verecek ve daha sonra arpamızı göstereceğim.
Şimdi burası yaklaşık üç dönüm. Yağmur, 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 çamur. Ben buraya en son bekledim. Ne zaman don oldu, toprak dondu, o zaman ektim. Olmaz diyordum ama siz de görün nasıl oldu. Şimdi bu ovada diyeyim ben size, altı sıralı ilk defa ben ekiyorum. Nasip olursa eğer verimimiz de güzel olacak gibi duruyor. Yine beş yüz kiloyu görecek. Tane sayısı fazla. Başak boyu güzel.
Kıraç'ta beş yüz kilo verim bekleme, evet.
Kıraçta. Ee, hiç su görmedi. Tabana yirmi kilo, üstte yirmi kilo gübre. Bunun gördüğü o. İlaç bile görmedi. Ot ilacı da atamadım. Verim güzel gibi duruyor. İnşallah hasattan sonra memnun kalırsak ee, devam edeceğiz. Ha, burası üç dönüm. Topu topu bir tor, bir çuval var değil mi Ali Bey? Bir çuval bırak dedim.
Evet, bir çuval.
elli kilo şey attım buraya. Arpa attım. üç dönüme.
üç dönüm elli kilo arpa.
Evet, elli kilo.
Evet.
Hepsi o. Bir çuval.
Vallahi çok güzel.
Yani o çamurda, o donda ektim ben burayı. Görünüş güzel.
Şimdi sayım yapmıştık abi. Bir başakla kaç tane kendin saydın?
elli dokuz.
elli dokuz tane.
Tam elli dokuz.
Güzel abi.
Düşenleri görmedim.
Evet.
elli dokuz tane saydım.
Bir başak.
İnşallah hasadını da bir takip edelim abi. Bölgede ilk defa altı sıralı arpa ekimi oldu Çavdarhisar bölgesinde.
İnşallah. Evet, bizim burada çift sıra. Altı sıra ilk ben ektim. Bakalım olursa komşular istiyor.
Ya şöyle, bu videomuz bizi takip eden üreticilere bilgi amaçlı çekelim dedik biraz da. Genelde işte e, altı sıralıyı Kıraç'ta nasıl olur, verim nasıl olur diyenler vardı. Yani görüntü bu.
Hiç su görmedi.
Mehmet abi memnun, hiç su görmedi.
Başak
Öyle.
yatmış bile görmüyor musun?
Mehmet abi teşekkür ediyoruz.
Altın sarısı. Rica ederim abi. Ayağınıza sağlık.